Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle gündelik hayatta kullanabileceğimiz ve içine düştüğümüz durumlarda, can sıkıcı hallerde veya uzun süreli duygu durum iniş çıkışlarımızda bize hatırlatıcı bilgiler sağlayacak, imdat çekici gibi yardımımıza yetişecek birkaç psikolojik hap bilgiden bahsetmek istiyorum sizlere. Şöyle bir giriş yapalım. Bizler günlük hayatta yaşadığımız olaylardan etkilenmeyiz. O olaylara yüklediğimiz anlamlardan etkileniriz. Hani Stoa felsefesinde dediği gibi aslında olaylar ve durumlar seni üzmüyor, onlara yüklediğin anlamlar seni üzüyor. Aynı şey bilişsel davranışçı terapi, akılcı duygusal terapi ekolünde de kullanılır. Yani olaylardan ziyade o olaylara yüklediğimiz anlamlar, o olaylar hakkındaki düşüncelerimiz bizi belli bir durumun içerisine sokar ve sonuçları onlar ortaya çıkarır. Mesela depresif duygu durumuna bizi sokan şey yaşadığımız bir olay değil de o olaya yüklediğimiz anlamdır. Yine aynı şeyi korku duygusu içinde, aynı şeyi kaygı, anksiyete duygusu içerisinde de içinde e, genelleyebiliriz. E, onlara da böyle yaklaşabiliriz. Şimdi olgular ve algılar ayrımını iyi yapmamız lazım. Aslında olgular gerçekleşen bir olaydır. Algılar ise bizim o olaya yüklediğimiz anlamlardır. O olay ile ilgili düşüncelerimiz ve bu düşüncelerimizden türeyen, kaynaklanan duygularımızdır. İnsanı etkileyen, insanı sıkıntılı bir duruma sokan o olgular değil, algılarımızdır. Olayla ilgili algılarımızdır. Yaşanan şeyle ilgili zihnimizde, beynimizde türettiğimiz o düşüncelerdir. Şimdi bununla alakalı aklıma şöyle güzel bir şey geliyor. Celaleddin Rumi'nin Mesnevisinde geçen. Ee, Celaleddin Rumi bir gün oğlunu çok üzgün görüyor ve oğul diyor, hayırdır neyin var falan. Oğlu hiç baba falan diyor, geçiştiriyor. Ee, daha sonra e, odadan çıkan Celaleddin Rumi koridordan bir tane işte kurt postunu alıyor. Kurt postunu üstüne geçiriyor ve odaya dalıyor. Kurt numarası yaparak, kurt gibi işte sesler çıkartarak bazı hareketler yapıyor ve oğlu da e, bu manzara karşısında eğleniyor, gülüyor. Sonra Celaleddin Rumi diyor ki, bak oğlum diyor, işte hayat da böyledir, yaşadığın olaylar da böyledir. Aslında kurt korkutucu bir hayvandır. Sen bu kurttan korkman lazımdı gördüğün zaman. Senin bu kurttan korkman lazımdı. Ancak sen içindekinin ben olduğunu bildiğin için Korkmadın, eğlendin. Kurt sana bir koyun gibi göründü. Şimdi aslında hayat ve olaylar da işte bu misalde olduğu gibidir. Bu misalden yola çıkarsak bazen bize gelen sıkıntılar, bazen yaşadığımız olaylar da aslında kurt postuna girmiştir. Biz kurdun korkutucu bir hayvan, parçalayıcı bir hayvan olduğunu düşündüğümüz için o olgulardan korkarız. Aslında korktuğumuz şey olgu değildir. Olgu kurttur. Algı nedir? Kurdun sıkıntılı, parçalayıcı, yaralayıcı, tehlikeli bir hayvan olduğu algısıdır. Ama o kurdun içerisinde biz başka bir zarar vermeyen bir şey olduğunu düşünürsek böyle duygulanırız. Yani algımız ne olur? Daha olumlu bir yerde olur ve o kurdun bizi korkutma olanağı da düşer. Dolayısıyla insanı etkileyen, insanı belli bir duygu duruma sokan, insanı belli bozuklukların, yani psikolojik bozuklukların içerisine sokan şey, depresyon gibi, anksiyete gibi, işte diğer duygu durum bozuklukları gibi genellikle olgular karşısında kendi içlerinde taşıdığı algılardır. Bir şeye nasıl yaklaşırsan öyle görürsün. Bir şeye nasıl anlam yüklersen o şey senin için öyle cereyan eder. Bu ilişkilerimizde de böyledir. Bu yaşadığımız günlük olaylarda da böyledir. Dolayısıyla algılarımızı düzenlersek, yaşadığımız olaylar, olgular karşısındaki düşüncelerimizi, duygularımızı düzenleyebilirsek, hemen bu örnek aklımıza gelirse ve onlara yaklaşım biçimimizi de değiştirirsek, böylece içine düştüğümüz durum da değişecektir. Olumsuz bir durum yerine daha olumlu bir durum, bir sonuçla karşılaşacağız demektir. Evet sevgili dostlar, bu psikolojik hap bilgi gerçekten günlük e, ilişkilerimizde, günlük yaşantımızda çok işimize yarar. Ve uzun vadeli psikolojik sıkıntılarımızda da yine bu bilgiye vakıf olmak, aslında olayların seni üzmediğini, olayların seni etkilemediğini, olaylara yüklediğin anlamların, onlar hakkındaki düşüncelerinin, onlar hakkındaki duygularının seni etkilediğini ve üzdüğünü bilirsek, bu gerçeklik bizim çok işimize yarayacaktır. Ve hafif bir zihinsel düzenleme ile hemen o olay karşısındaki, o olgu karşısındaki algımızı düzenleyerek kendimizi aşağı bir durumdan daha iyi bir duruma, daha yukarı bir duruma çekebiliriz diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim efendim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.